Şu tarafa koy istersen.
Sarmaşıkların olduğu yer var ya böyle.
Oktay sen atla. Bekle. Ekibi çekeceğiz. Muhtarım gel muhtarım.
Aynen içi kaplıca gibi ya. Hı hı. Ya buraya bak hayvanlar su içmeye gelmişler, işemişler ya.
Biz buradan böyle şöyle yana doğru girdik. Su yoktu o zaman.
Yok, bak işemişler bunu. Bu su içmiş.
Bir saniye. Bekleyin abi.
Bak şuradan da delikler var. Şuradan da var. Abi yazın burayı görmen imkansız zaten. Sarmaşıklar bir sarıyor bunu, kapatıyor komple. Buradaki ağaçlar bir şey oluyor. Burayı göremez. Oraya giremezsin. Yok. Ne görürsün ne girersin. Buraya
Alırlar,
Ülkemizde ya, değil mi?
Biz yakınlarda var olan bir e, besi çiftliği sahibiyiz. E, burada hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılık yaparken etrafı dolaşıyoruz tabii. Yani hayvan hayvanları gezdirirken. Tesadüfen bulduk burayı. E, yaz ayında bulduk ve tamamen örtülüydü. E, sonrasında etrafımızdaki çiftçi arkadaşlarla, diğer yerel halkla konuştuk. Çok bilen de yoktu. Ee, biraz inceledikten sonra buranın ciddi anlamda bir tarihinin olduğunu, <clears throat> o sarkıtların gerçekten çok uzun senelerce oluştuğunu fark ettik ve işte size haber verdik.
Doğrusu yani Bu araştırmacılığa gelse girer.
Ee, bu vesileyle de bugün burada e, bu şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. İşte bölgemizde ayrıyeten sıcak su e, kaynakları var. Bununla ilgili e, işletmeler kurulmaya başlandı. E, turizm anlamında bu da onun yanına ek olarak katılıp tanıtılabilirse bölgemiz için çok e, başarılı bir çalışma olmuş olur diye düşünüyoruz.
Ki bu mağarada neler var mesela? Eee, siz neleri gördünüz incelerken?
Şimdi mağaranın mağarayı incelerken içinde ve dışında farklı şeyler var. Yani mağara sadece bu gördüğünüz kısım haricinde, sarkıtlar haricinde yukarıya doğru bayağı bir devam eden bir mağara. Ee, anladığımız kadarıyla üst bölgelerinde düzlükler var. Oralarda çökmeler olmuş. Ve e, kışın mağaranın tam üst tarafından kaynak suyu çıkıyor. Kay- kayanın içinden. Ee, ve dört beş metre sonra yeniden mağaranın içine giriyor ve yok oluyor. Yani aşağıya bir akış yok. Ee, onun haricinde etrafında çok e, herhalde defineciler tarafından verilmiş şeyler var. E, hasarlar var. Onları fark ettik. Yani, hani genel anlamda baktığımız zaman çok büyük bir mağara e, görüntüsü var. Tabii yani uzmanların incelemesi gerekiyor bu konuda. Bunlar sadece bizim öngörülerimiz.
Bizim burası e, Çayköy Boğaz diye geçer. Boğaz Deresi diye geçer. Bu görmüş olduğunuz mağaranın ismi de Damlamcıkaya, adı üzerinde. Biz e, çocukluğumuzda hayvan giderdik buralarda, içinde oynardık. Ve keçiler içinde yatardı. Buralarda oyunlar oynardık çocukluğumuzda. O tarihten bu tarihe yani biz buraları normal bir şey biliyorduk yani çocukluğumuzda. Ama gerçekten böyle şeylerin ileri dönüşü e, değerlendirildiğini anladık. Ve sizlere de mesajımızı ilettik. Gelip burada röportaj yapmaya karar verdik tanıtmak için.
Evet. Nasıl bir mağara?
Damlamcıkaya e, devamlı içinde su damlar. E, dört beş metreye kadar yolu içinde devam eder. Güzel bir sarkıtlar oluşmuş. Güzel bir havuz sistemine girmiş. Yani bir şekilde.
Ne olmasını istiyorsunuz buraya?
Burası turizme tanıtılmasını istiyoruz. Gelip incelesinler, baksınlar. Turizme kazandırılır.
Bundan dolayı çok heyecanlıyız. Şehrimiz bin altmış beş kilometre karelik bir yüz ölçüme sahip biliyorsunuz. Bunun da yüzde ellisi ormanlarla kaplı. Doğal güzelliklerle, yaylaları olan, şelaleleri, şelaleleri olan, mağarası olan efendim ve gerçekten doğal güzellikleriyle ön çıkana, ön plana çıkan bir bölge, şifalı sularıyla gibi. Nihayet itibariyle Kurşunlu bölgemizde de iki gezgincinin tespit ettiği bir alan var. Bu bölgede e, tahmini olarak e, diğer mağaramız gibi, Oylat Mağarası gibi milyonlarca yıl önce e, sarkıtların, dikitlerin ve o doğal e, ortamın oluştuğu bir mağara olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunlarla ilgili e, keşfi bundan sonraki süreçte ilgili kurumlarla e, araştırmak üzere çalışmak istiyoruz. Ben e, tabii e, yeni bir heyecandır bu şehrimiz adına. Çünkü şehrimizde turizmin gelişmesini arzu ediyoruz, istiyoruz. E, biliyorsunuz sanayi gücü ve tarım gücü anlamında da güzel işler oluyor. Kurşunlu bölgemiz bilhassa son dönemde e, bölgede bulunan sıcak su ve beraberinde o bölgedeki yine traverten e, oluşumlarıyla alakalı dikkat çeken bir bölgemiz. Bu, bu sahada da belirli araştırmalar ve e, çalışmalar yürütüyoruz. Ancak bunun üzerine e, bu o sarkıtların yer aldığı canlı e, mağaranın e, inşallah e, turizme kazandırılması ya da doğa severlere sunum anlamında kazandırılması önemli. Çalışmaya devam edeceğiz.
Altın araya araya kaya hallet.
Normal kaya.
Ya babam